Senin adını kol saatimin kayışına tırnağımla kazdım. Malum ya, bulunduğum yerde ne sapı sedefli bir çakı var, ne de başı bulutlarda bir çınar. Belki avluda bir ağaç bulunur ama, gökyüzünü başımın üstünde görmek bana yasak. Burası benden başka kaç insanın evidir bilmiyorum. Ben bir başıma onlardan uzağım, hep birlikte onlar benden uzak. Bana kendimden başkasıyla konuşmak yasak. Ben de kendi kendimle konuşuyorum. Fakat çok can sıkıcı bulduğumdan sohbetimi şarkı söylüyorum karıcığım. Hem ne dersin? O berbat, ayarsız sesim öyle bir dokunuyor ki içime. Yüreğim parçalanıyor. Ve tıpkı o eski acıklı hikayelerdeki yalnaya karlı yollara düşmüş yetim bir çocuk gibi bu yürek. Mavi gözleri ıslak, kırmızı küçücük burnunu çekerek senin bağrına sokulmak istiyor. Yüzümü kızartmıyor benim onun bu an böyle zayıf, böyle hodbin, öyle sadece insan oluşu. Belki bu halin fizyolojik, psikolojik filan izahı vardır. Belki de sebep buna bana aylardır kendi sesimden başka insan sesi duyurmayan bu demirli pencere, bu toprak testi, bu dört duvardır. Saat beş karıcığım. Dışarıda susuzluğu, acayip fısıltısı, toprak damı... Ve sonsuzluğun ortasında kımıldamadan duran bir sakat ve sıska atıyla... Yani kederden çıldırtmak için içerideki adamı... Dışarıda bütün ustalığı, bütün takım taklavatıyla... Ağaçsız boşluğa kıpkızıl inmekte bir bozkır akşamı... Bugün de apansız gece olacaktır... Bir ışık dolaşacak yanında sakat sıska atın... ...ve şimdi karşımda haşin bir erkek ölüsü gibi yatan... ...bu ümitsiz tabiatın ağaçsız boşluğuna bir anda yıldızlar dolacaktır. Yine o malum sonuna erdik demektir işin. Yani bugün de mükellef bir duasıllar için... ...yine her şey yerli yerinde işte. Her şey tamam. Ben, ben içerideki adam... ...yine mutat önerimi göstereceğim. Ve çocukluk günlerimin ince sızıyla... Suzinak makamından bir şarkı ağzıyla Yine billahi kahredecek dilini aşadı mı Seni böyle uzak Seni dumanlı Eğri bir aynadan seyreder gibi kafamın içinde duymak Dışarıda bahar geldi karıcığım bahar Dışarıda bozkurun üstünde birdenbire taze toprak kokusu Kuş sesleri vesaire Dışarıda bahar geldi karıcığım bahar Dışarıda bozkurun üstünde pırıltılar ve içeride artık böcekleriyle canlanan kerevet, suyu donmayan testi ve sabahları çimentonun üstünde güneş. Güneş artık o her gün öğle vaktine kadar bana yakın, benden uzak, sönerek, ışıldayarak yürür. Ve gün ikindiye döner, gölgeler düşer duvarlara, başlar tutuşmaya demirli pencerenin camı. Dışarıda akşam olur, Bulutsuz bir bahar akşamı. İşte içeride baharın en kötü saati budur asıl. Velhasıl o pul pul ışıltılı derisi ateşten gözleriyle bilhassa baharda ram eder kendine içerideki adamı hürriyet denen ifrit. Bir tecrübe sabit karıcığım. Bir tecrübe sabit. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak Bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak Kımıldamadan durdum Sonra saygıyla toprağa oturdum Dayadım sırtımı duvara Bu anda ne düşmek dalgalara Bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım Toprak, güneş ve ben Bahtiyarım Nazım Hikmet.